Dünyada her ülkede farklı kurallar ve yasaklar bulunuyor. Ancak bazı yasaklar o kadar ilginç ki insan duyduğunda şaşırmadan edemiyor. Bazıları kültürel, bazıları ise toplumsal nedenlerden kaynaklansa da hepsi kendi hikayelerini taşıyor. Gelin dünyanın en tuhaf ve dikkat çekici yasaklarına birlikte bakalım. Singapur, dünyanın en düzenli ve temiz şehirlerinden biri olarak bilinir. Bu başarıyı elde etmek için şehrin yöneticileri bazen sıra dışı kararlar almışlardır. Bunlardan biri 1992 yılında yürürlüğe giren ve halk arasında sakız yasağı olarak bilinen uygulamadır. Bu yasağa göre sokaklarda veya kamusal alanlarda sakız çiğnemek kesinlikle yasaktır. Yasağın temel amacı Singapur'un temizliğini korumaktır. Sakızlar sokaklarda iz bırakabilir, binalara zarar verebilir ve kamu taşıma araçlarında temizlik sorunlarına yol açabilir. Özellikle tren istasyonlarında sakızların yerlerde kalması, istasyonların ve trenlerin düzenli temizlenmesini zorlaştırır. Bunun yanı sıra sakızların binalara yapışması, onarım maliyetlerini artırarak şehir yönetimi için büyük bir sorun oluşturur. Bu yasağın arkasındaki bir diğer neden de çevre bilincidir. Singapur, çevreye duyarlı bir şehir olma yolunda önemli adımlar atmış ve çevre kirliliğini en aza indirmek için sıkı kurallar getirmiştir. Sakız yasağı da bu çabaların bir parçasıdır. Kuzey Kore, katı kuralları ve yaşam tarzı kısıtlamalarıyla bilinen bir ülke. Bunlardan biri de kot pantolon giymenin yasaklanmasıdır. Hükümet, kot pantolonları batı tarzı bir giyim unsuru olarak görmektedir ve bu yasağı batı kültürünün etkisini sınırlamak amacıyla uygulamaktadır. Ülkede bireylerin kıyafet seçimleri bile ideolojik bir tutumun yansıması olarak değerlendirilir. Kot pantolon özellikle gençler arasında popüler bir giyim tarzı olarak bilinir. Ancak Kuzey Kore'de Batı'nın sembolü olarak görülen bu giysi hükümet tarafından uygunsuz kabul edilir. Ülke yönetimi bu tür kıyafetlerin Kuzey Kore'nin sosyalist değerlerine zarar vereceğini düşünmektedir. Bu nedenle kot pantolon giymek kültürel normlara ve düzenlemelere aykırı bir davranış olarak değerlendirilir. Amerika'da dolar banknotlarının üzerine yazı yazmak, işaret bırakmak veya herhangi bir şekilde tahrifatta bulunmak kesinlikle yasaktır. Bunun sebebi paranın saygınlığını korumak için oluşturulan yasal düzenlemelerdir. Amerikan hükümeti para birimini yalnızca bir ödeme aracı olarak değil, aynı zamanda ulusal bir sembol olarak görür. Paranın üzerine yazı yazmak veya işaret yapmak yalnızca estetik bir sorun oluşturmakla kalmaz. Aynı zamanda paranın geçerliliğini kaybetmesine neden olabilir. Ayrıca böyle bir davranış federal yasalar kapsamında suç sayılır ve ciddi para cezalarına yol açabilir. Bu kural paranın güvenli dolaşımını sağlamak ve sahtecilik gibi suçların önüne geçmek için uygulanmaktadır. İran, kültürel ve dini değerlerin günlük hayatta büyük bir etkiye sahip olduğu bir ülkedir. Bu bağlamda müzik dinlemek de sıkı düzenlemelere tabi tutulmuş bir aktivitedir. Ülkede özellikle batı tarzı müziklere karşı sert bir tutum sergilenmektedir ve bazı dönemlerde müzik dinlemek tamamen yasaklanmıştır. Bu yasağın arkasındaki temel neden batı kültürünün etkilerinden uzak durmak ve toplumun ahlaki değerlerini koruma çabasıdır.
İran'daki bu yasak özellikle devrim sonrası yıllarda sıkı bir şekilde uygulanmıştır. O dönemde halka açık yerlerde müzik çalmak veya batı müziği dinlemek tamamen yasaklanmıştı. Hükümet, müziğin bireyler üzerinde olumsuz etkiler bırakabileceğini ve toplumun ahlaki yapısını bozabileceğini savunuyordu. Hala günümüzde de bazı müzik türlerine ve şarkılara yönelik kısıtlamalar devam etmektedir. İsviçre, düzenin ve huzurun ön planda olduğu bir ülkedir. Bu nedenle ülkede birçok alışılmadık yasa ve düzenleme bulunmaktadır. Bunlardan biri, özellikle apartmanlarda yaşayanların dikkat etmesi gereken bir yasaktır. Akşam saat 10'dan sonra tuvaletlerin kullanılmaması gereklidir. Bu yasak, gece geç saatlerdeki gürültü kirliliğini önlemek amacıyla getirilmiştir. İsviçre'nin bazı bölgelerinde gece 10'dan sonra apartmanlarda tuvalet kullanmak, duş almak veya diğer gürültülü aktivitelerde bulunmak ciddi şekilde sınırlıdır. Yüksek sesle su kullanımının yarattığı gürültü, apartman sakinleri arasında huzursuzluk yaratabilir. Bu yasağa uymamak, komşular arasında ciddi anlaşmazlıklara yol açabilir ve belediye tarafından para cezasına çarptırılabilirsiniz.